SMB TECHNICS'e hoş geldiniz. Bugün motor ve sürücü sistemlerinde özellikle güç bağlantıları açısından EMI ve güvenli kurulumla ilgili bilgilendirme yapacağız. Sunumumuzun içeriğinde doğru şebeke sistemi, doğru bağlantı şekli, ekranlı kablo kullanımı, topraklama, filtre kullanımı gibi konular yer alacak. İlk olarak doğru şebeke sistemi seçimiyle başlayalım. Sağda 4 farklı şebeke sistemi görmekteyiz. Bunlardan hangisini seçeceğimiz sistemimizin özellikle gürültü açısından performansını etkilemektedir. Sağda gördüğümüz en iyi, yani en sağlıklı bağlantı şekli TNS bağlantı şeklidir. Burada şebeke tarafından nötr ve toprak ayrı ayrı kablolarla getirilmektedir. Peki bunun nasıl bir faydası var? Özellikle güç için gerekli olan akımlar nötr kablosundan dönerken gürültü içeren akımlar ayrı bir kabloyla düşük empedanslı ve düşük potansiyelli bir yoldan toprağa dönmektedir. Diğer bir bağlantı şekli ise TNC dediğimiz bağlantı şeklidir. Bu özellikle sahada sıklıkla görmüşüzdür. Örneğin eskiden buzdolaplarının gövdesinde nötr ve toprak bağlantısını birleştirirlerdi. Bunun nasıl bir zararı olabilir? Örneğin komşumuzda yüksek akım çeken bir uygulama var. Ya da komşumuzda bir kısa devre oluştu. Ya da kendi içerimizdeki bir sistemde bir kısa devre oluştu. Nötr üzerinden akacak olan yüksek akımlar bu durumda toprak potansiyelinde yükselmeye sebep olur. Bu yükselme kullanıcı da aynı zamanda toprak potansiyelinde olduğu için bir çarpılma riski var. Yani can güvenliği açısından çok önerilmeyen bir sistem. TT dediğimiz sistemse burada ayrıca bir toprak hattı şebekeden gelmiyor ancak kullanıcı yerel olarak kendi bölgesinde bir topraklama yapıyor. Bu sistem belki şu anda sahada en çok kullanılan sistem. Çünkü yukarıda TNS bağlantı şeklindeki gibi ayrıca bir kablolama maliyeti yer almıyor bu sistemde. Bu sistemde yine önerilen bir sistem. Çünkü burada da güç için kullanılan yüksek akımlar nötr kablosundan dönerken gürültü akımları ise buradan yerel toprak üzerinden toprağa dönmektedir.
Bir diğer sistem ise IT bağlantı sistemi. Bu sistemde şebekeden bir nötr ya da bir toprak gelmiyor gördüğünüz gibi. Bu sistem biraz daha riskli görünen bir sistem. Gürültü açısından özellikle problemli görünüyor. Çünkü buradaki tüm akımlar yerel bölgeden toprağa dönüyor ve sizin kullanabileceğiniz burada harici bir şebekeye dönen bir toprak yok. O yüzden bu çok önerilmeyen bir sistem. Kısacası TNS ve TT bağlantı şekli en çok önerilen sistem olarak göze çarpıyor. Bu sayfada sürücümüzün güç bağlantılarını nasıl yapacağımızı biraz inceleyebiliriz. SMB servo sürücüler 1,5 kW'a kadar olan ürünler hem tek faz hem de 3 faz bağlantı yapılabilir. Ancak burada önemli olan faz faz arası gerilimin 220 volt olmasıdır. Yani burada 3 faz 380 volt sistemle karıştırılmaması gerekir. Peki 3 faz 220 volt sistem niye kullanılsın? Bunun sebebi şu: eğer bu şekilde bir kullanım sağlarsanız harmonikleriniz düşük olacağı için ürününüzün ömrü beyan edilen ürün ömründen daha fazla olur. Bunun yanında bu tür ürünler uluslararası sahada satıldığı için başka ülkelerin şebeke sistemlerine de uyumlu olması gerekiyor. Bir diğer sebebi de budur. Ancak burada dikkatli olması gereken konu faz faz arası 380 volt kullanılmamasıdır. 1,5 kW'a kadar olan ürünlerde. Peki 1500 Watt'ta da şöyle bir durum var. Tek fazlı kullanımda 1500 Watt'lık ürünlerde harmonik akımlarının seviyesi neredeyse sistemdeki sigortanın kesme akımına yaklaşmaktadır. Yani yüksek bir harmonik akım oluşuyor. Burada da yine bir hat endüktansının kullanılması ya da 3 faz 220 volt kullanılması önemli önerilmektedir. Bu şekilde ürününüzün ömrünü arttırabilirsiniz. Ha, diğer şekilde çalışmaz mı? Evet, hat endüktans kullanmasanız da tek fazlı bir şekilde de çalışır. Ama ürünün beyan edilen ömrünü sağlayamayabilirsiniz. Bu tabi uygulamanızın sürekli olarak ne kadar güç çektiğiyle de ilgili.
Bu sebeple sürücünün bağlantı şekli olarak girişte 3 faz 220 volt çeviren, faz faz arası 220 volt çeviren bir trafo önerilmektedir. Ayrıca bir AC hat filtresinin olması da sistemin sağlığı açısından önemli. Bizim önerimiz motor tarafında ekranlı kablo kullanılması. Bunun sebebiyle ilgili birazdan açıklama yapacağız. Diğer taraftan sürücümüzün güç bağlantıları ön panelinde yer alan L1, L2, L3 üzerinden yapılmaktadır girişi. Aynı zamanda kontrol tarafını beslemek için de yine L1C ve L2C bağlantıları vardır. Bu da tek faz yine 220 voltla beslenmektedir. Bunun yanında frenleme direnci bağlantıları yapılabilmektedir ön panelden. Yine motor çıkışı da bir UVW konnektörü üzerinden yapılmaktadır. Frenleme direnci kullanımından bahsedecek olursak, ürünümüzün içerisinde 100 watt gücünde neredeyse tüm robotik uygulamalara yetecek bir internal frenleme direnci yer almaktadır. Bunun dışında daha yüksek güçlü, daha yüksek generatif güç gerektiren uygulamalar için dışarıdan siz yine yüksek güçlü frenleme dirençleri takabilirsiniz. Peki bunun kullanımında neye dikkat edeceğiz? Eğer internal frenleme direncini kullanacaksak burada görüldüğü gibi B1 ve B2 terminalleri arasından 1 milimetre kalınlığında bir kabloyla bir kısa devre yapılması gerekiyor. Bu sayede internal direnci kullanabiliyoruz. Eğer bunu kullanmayacaksak da yine buradaki kısa devreyi kaldırıp P ve B1 arasına harici bir frenleme direnci takabiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, dışarıdan taktığınız frenleme direncinin soğutması önemli ve topraklaması da önemli. Çünkü burada da yine bir anahtarlama olacağı için çarpılma riski oluşabilir. Frenleme dirençlerimizi topraklayalım ve ısındığını, çok ısınan bir şey olduğunu unutmayalım. Minimum kullanabileceğimiz frenleme direnci değeri de 30 ohm'dur. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Peki biz neden ekranlı kablo öneriyoruz? Şöyle anlatalım.
Bir motor sürücü sisteminde burada görüldüğü gibi şebeke gerilimi doğrultularak öncelikle bir DC gerilim elde edilir. Sonra bu DC gerilim kıyılarak motorun istediği frekansta, motorun istediği akımları sağlayacak şekilde darbe genişlikleri olan kare dalgalar elde edilir. Ya da dikdörtgen dalgalar diyelim buna. Peki bu dikdörtgen gerilim şekillerinin içerisinde ne var? Tabii ki yüksek frekanslı harmonikler var burada görüleceği gibi. Siz her ne kadar motor üzerinde sinüs ya da sinüse çok yakın bir akım görseniz bile bu motorun filtreleme özelliğinden dolayı, içerisindeki yüksek endüktanstan dolayı olmaktadır. Aslında motora uygulanan darbeler bir dikdörtgen dalga şeklindedir. Peki bu içerisindeki yüksek harmonikler neye sebep olur? Sistemin doğası gereği sürücü içerisindeki bütün komponentler üzerinden ortak nokta dediğimiz, yani toprağa göre, yani bir soğutucuya, ürünün gövdesine göre kaçak kapasiteler yer almaktadır. Bu bizim gözümüzle göremeyeceğimiz kapasitelerdir. Bu kaçak kapasiteler üzerinden bu harmonik gerilimleri uygulandığında, bu yüksek frekanslı olduğu için bu kapasiteler üzerinden gürültü akımları akmaya başlar. Peki bu gürültü akımlarının bize ne zararı olur? Şöyle bir zararı olur. Bu kaçak kapasiteden akan gürültü akımları eğer bu görselde göreceğiniz gibi bir ölçme devresinin ya da hassas başka bir cihazın yakınından geçiyorsa bu oraya sirayet eder ve oradaki ölçümün hatalı olmasına yol açar örneğin ya da o sistemin çalışmasında problem yaratabilir. Bunun bu şekilde sağa sola bulaşmaması için ekranlı kablo kullanırız. Bu ekranlı kablo aslında bir Faraday kafesi görevi görür ve bu gürültü akımları başka bir yere sirayet etmeden o Faraday kafesinin üzerinden akarak toprağa gider. Peki bu ekranlı kabloyu nasıl kullanmalıyız? Öncelikle motor kablosunda hem sürücü tarafından hem motor tarafından topraklama yapılması gerekmektedir. Burada görüldüğü şekilde. Ve bir dikkat edeceğimiz nokta da bu ekranlı kablodan toprağa olabilecek en düşük empedansı oluşturacak şekilde, yani en düşük direnci oluşturacak şekilde bir bağlantı yapmak. Bunun için özel aparatlar var buralarda görüldüğü gibi. Bunların kullanılması önerilmektedir. Ancak sahada sıklıkla görüyoruz ki bazen bu aparatlar olmuyor kullanıcının elinde. O zaman burada ekranı da tıpkı bir toprak kablosu gibi hazırlayıp topraklamayı ikisini birlikte yaptığımız zaman yine işimizi görecek ancak en sağlıklı bağlantı şekli olmayacak. Ancak sahada işimizi görecektir böyle bağlantı şekli. Kullanılabilir. Çok öneriyoruz diyemeyiz ancak işimizi görecektir diyebiliriz. Diğer taraftan topraklama neden önemli dersek zaten anlatmıştık. Yani özellikle gürültü açısından bu gürültü akımlarının toprak üzerinden akıp gitmesi önemli. Düşük empedanslı bir yol olması, düşük potansiyelli bir yol olması önemli. Bunun iki faydası var bize. Birincisi bu söylediğim gürültüyle ilgili, ikisi de can güvenliği ile ilgili. Çünkü ürünün dışında metal parçalar var. Sistemde metal parçalar var. Burada oluşacak bir kaçak kullanıcının çarpılmasına yol açabilir. Ondan dolayı yine topraklama gerekmektedir. Yani topraklama hem sistemimizin güvenli çalışmasını sağlıyor hem de kullanıcının güven içerisinde olmasını sağlıyor. Bu sebeple buradaki görsellerdeki gibi sistemdeki tüm metal parçalar, örneğin yük, örneğin motorun gövdesi, sürücü, kablo ekranları hepsi uygun bir şekilde topraklanması gerekiyor. Bunun için özel aparatlar da var. Bu konu oldukça önemli. Bir diğer konumuz da filtre kullanımı. Sahadaki ürünlerde sadece SMB markası değil, 2 kilowatt'a kadar olan kompakt ürünlerde ürünlerin içerisinde EMI filtresi yer almıyor genel olarak. O yüzden bunun kullanımı kullanıcıya bağlı. Peki kullanıcı bunu niye kullansın? Örneğin şöyle söyleyelim. Biz ürünlerimizi tasarlarken en son üretime aktarılıp da sahaya çıkmadan önce akredite kuruluşlarda testler yaptırıyoruz. Örneğin bu testlerden birisi de Conducted Emission testi. Bu testte ne yapılıyor? Az önce anlattığımız bu gürültü akımlarının şebekeye ne kadar sirayet ettiği ile ilgili, şebekeyi ne kadar bozduğu, şebekeye ne kadar yansıdığı ile ilgili bir test yapılıyor. Regülasyonların istediği buradaki bu gürültü akımlarının şebekeye çok sirayet etmeden sürücünün içerisinde zayıflatılması ve hapsedilmesi.
Bunun şebekeye verebileceğinizin bir limiti var. Bundan dolayı burada biz EMI filtresi kullanmak zorundayız. Bu EMI filtresi buradaki gürültü akımlarının hem zayıflamasına hem de sürücü içerisinde ya da sistem içerisinde hapsedilmesine yardımcı oluyor. Diğer türlü bu şebekeye yansıyan gürültüler başka cihazların çalışmasını ya da komşumuzun bir cihazının etkilenmesini sağlayabilir. O yüzden bu konuya dikkat ediyoruz. Sahada da kullanıcılar eğer EMI filtresi kullanırsa daha gürültüsüz bir sistem elde ederler. Böylelikle daha sağlıklı bir çalışma elde edebilirler. Peki EMI filtresini seçerken neye dikkat edeceğiz? Özellikle bu filtrenin işte 150 kHz ile 30 MHz arasında etkili olması önemli. Zaten filtre üreticileri ya da filtre kataloglarında bu görülebilir. Yine SMB TECHNICS tarafından da sağlanan filtreler var. Bunlar incelenebilir. Filtre ile sistem içerisinde filtre ile motor sürücü arasındaki mesafe çok kısa olmalı. Bakın buradaki kablo toprağa çok yakın gidiyor örneğin. Bu direkt şu şekilde de bağlanabilirdi. Ama bu şekilde bağlanması örneğin yine filtrenin etkisini azaltmaktadır. Çünkü burada oluşacak alandan dolayı da yine bir bu sefer elektromanyetik yayılım olma ihtimali var. Filtre olabildiğince sürücüye yakın ve kabloları oldukça kısa ve toprağın üzerinden gitmesinin faydası var. Konularımız bu kadardı. Sistemimizin sağlığı için ve kendi can güvenliğimiz için doğru bağlantı şekillerine dikkat edilmesini özellikle önemli. SMB Technics'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.